Evet gençler, harika bir dörtgen sorusu. Verilenlere bir bakalım. A B C D yamuk demiş. E B eşittir B C, A E iki, D C üç, D E beş. Hepsi zaten şekil üzerinde verilmiş arkadaşlar. Bu eşitlikleri kullanmak için hemen bir üçgen oluşturalım şurada. Çizelim. C ile de birleştirelim. Burada bakın ne olacak? Dik olacak. Dikdörtgen oluştu burada. Aşağısı x, yukarısının da x olması gerekiyor. üç çıkarırsak x eksi üç kaldı buraya. D A uzunluğu toplam yedi. Aynısını karşıya taşıdım. Bakın arkadaşlar, iki tane üçgen var. Eşitlikleri görüyoruz. Buraya y dedik. Hemen Pisagor bağıntısını kullanalım. Dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Aynı şekilde yukarıya yazdım. Y kareler eşit olduğuna göre yukarıdaki ve aşağıdaki denklemleri birbirlerine eşitliyoruz. X kare eşittir x eksi üçün karesi artı yedinin karesi diyorum. Buradan dört artı x kare, a eksi b'nin açılımı neydi? A kare eksi iki a b artı b kare, yani birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi artı yedinin karesi kırk dokuz yaptı. X kareler gider. Buradan dört eşittir eksi altı x artı dokuz artı kırk dokuzdan elli sekiz yaptı. Attık karşı altı x eşittir elli dört. X'imiz buradan dokuz olur.